Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz. Yanımızda restoran sektöründe faaliyet gösteren İsmail Bey var. Şimdi hep birlikte İsmail Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz İsmail Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Bizlere, izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektörde faaliyet göstermektesiniz?
Tabii ki. Öncelikle adım İsmail Demirtaş, işletmenin sahibiyim. 1,5 yıldır bu lokanta işiyle meşgulüz. Asıl mesleğimiz bizim kuyumcu. Mart ayında, geçen sene Mart ayında 11'inde salonumuzu açtık. Biz açtıktan 2 gün sonra zaten sokağa çıkma yasakları ve salona işte müşterilerin girmeme olayı başladı. O gündür bugündür 1,5 yıl oldu ve biz paket, yani gel al ve paket sistemiyle dükkanımızı ayakta tutmayı başardık. Şimdi her şey normale bindiğini düşünerek de gördüğünüz gibi salonumuzun bahçesini yeni yaptırdık. Çok değerli müşterilerimizi bekliyoruz. Elimizden geldiği kadar işte burada insanlara güzel hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet, maalesef ki bir yıllık bir süreçte pandemi döneminden geçiyoruz ve bu bütün sektörleri etkiledi. Siz de etkilendiniz ama şu anda açıldık. Güzel bir şekilde faaliyetlerimizi sürdüreceğiz. Peki burada hangi faaliyetleri gösteriyorsunuz?
Burada genellikle ızgara, pide ve sakatat ürünlerimiz var. Sakatat ürünlerimizin içerisinde çorbalarımız ve kuzu ciğerimiz var. Izgarada genellikle kıvırcık kuzu ve onun ürünlerini kullanmaya çalışıyoruz. Izgaramızda Adana kebabımız, kuzu ciğerimiz, kuzu şişimiz, kuzu pirzolamız ve çok güzel bir ızgara köftemiz mevcuttur. Aynı zamanda pide ürünlerinde sadece dana ve dana ürünlerini kullanmaya çalışıyoruz. Kıymalı pide, kuşbaşılı pide, kaşarlı pide, karışık pide, işte kavurmalı pidemiz var ki en meşhuru da odur. Kavurmayı kendimiz yaparız. İnsanlara bu şekilde hizmet etmeye devam ediyoruz.
Peki ürünlerinizi hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz? Lezzetimizden de bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle aldığımız ürünlerin gerçek birinci sınıf kırmızı et olmasına çok dikkat ediyoruz. Dediğimiz gibi kıvırcık kuzudan başka bir kuzu almamaya, dana ürünlerinde biz kasaptan normalde kıyma almıyoruz. Kıymayı kendimiz çekiyoruz. Dananın trancını ve rulosunu kullanıyoruz burada. Kuzuyu tüm alıp kuzuyu burada kendimiz işledikten sonra işte Adana kıyması kuzunun hangi bölgesinden yapılırsa aynı şekilde o ürünleri kullanıyoruz. Kuzu şiş için budu tercih ediyoruz. Kuzu kolları da tandırda kullanıyoruz.
Özenli işimizi yapıyoruz. Peki az önce de bahsettik. Bir yıl aşkın süredir pandemiden geçiyoruz. O yüzden özellikle bu sektörde hijyen, temizlik çok önemli. Siz hangi önlemleri alıyorsunuz?
Bizim Sağlık Bakanlığı'nın bize önermiş olduğu tüm önlemlerimizi aldık. Sağlık Bakanlığı'nın önermiş olduğu tüm sağlık kurallarına uymaya çalışıyoruz. Girişlerde dezenfektanımız var, 14 uyulması gereken kuralımız var. Onun haricinde tabii bu pandemide almamız gereken önlemlerdi. Onun haricinde mutfakta almamız gereken birçok önlemimiz var. Ayda bir defa hijyenik temizliğimiz ve ilaçlamamızı yaptırırız. Elemanlarımızın bone ve eldiven takmalarına çok özellikle bu pandemi döneminde çok özen gösteriyoruz. Yapılacak çalışmalarda hazırlanan ürünlerde bütün elemanlarımızın öncelikle kılık kıyafetlerinin çok düzgün olmasını istiyoruz. Hijyen noktasında çalışanlarımız ve bizler olmak üzere tüm önlemlerimizi alıyoruz.
Hijyen konusunda bütün önlemleri alıyorsunuz. Peki ben tekrardan Adana'ya dönmek istiyorum. Mükemmel bir lezzeti var. Biz az önce tattık. İzleyicilerimiz de görsellerde görecek zaten. Bu konu hakkında konuşmak ister misiniz?
Tabii ki. Şimdi kendim yemeği çok seviyorum. Özellikle de Adana'ya çok gelip giderim. Adana'ya her gittiğimde Adana kebabının tadına bakmadan buraya dönmem. Oradaki lezzeti buraya nasıl taşıyabilirim diye çok düşündüm, çok uğraştım. Oradaki tanıdık eş dost vasıtasıyla bu işin aslında püf noktasının sadece kullanılan et ve kullanılan bölgeden kaynaklandığını öğrendim. Kıvırcık kuzu bir kere bu işte şart. Kıvırcık kuzunun da biz sadece kuzu kaburga, sırt bölgesi ve boşluğunu kullanıyoruz. İçerisine sadece bir tuz ilave ediyoruz. Onun haricinde herhangi bir katkı maddesi kullanmıyoruz. Dolayısıyla da ortaya çok güzel bir lezzet çıkıyor.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz İsmail Bey. Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Tabii ki seyircilerimiz sadece şunu bilmelerini istiyorum. Biz bu işi severek yapıyoruz ve bu konuda da çok iddialıyız. Yani yapmış olduğumuz ürünler noktasında çok değerli seyircilerimizin en azından denemelerini tavsiye ediyorum. Sizleri burada görmekten çok mutluyuz. Star TV ve ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bizim misafirimiz oldunuz. Şimdiden çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Değerli izleyicilerimiz, İsmail Bey burada ekibiyle birlikte çok güzel hizmetler veriyor. Hepinizi buraya bekliyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.